Geçen seneden beridir bu elektrikli sistemi kuruyoruz ayılar için. on iki voltla çalışıyor. Hem ayıyı öldürmüyor hem de ayının içeri girmesini engelliyor. Ee, bunu kurana kadar geçen sene burada benim yirmiden üzerine kovanımı yedi. yirmi kovanımı yedi burada. Şimdi biz ayı, e, kovanları sigorta ettiriyoruz. Sele karşı, işte trafik kazasına karşı, ayıya karşı bir türlü sigorta ettiremiyoruz. Kabul etmiyorlar. Yani biz ayıyla ortak mı çalışıyoruz yoksa kendimize mi çalışıyoruz onu bilemiyoruz. E, bu sistemi biraz anlatayım. E, açık teller şunlar. on iki volt. Yani hafif bir şöyle çak, çakmak manyetisi kadar diyelim çarpıyor. E, bu çarpma neticesinde ayı kaçıp gidiyor, içeri girmiyor. Böyle bir sistemin aşağı yukarı bin bin iki yüz lira gibi bir maliyeti var. Bir akü gerekiyor, bir güneş enerjisi paneli gerekiyor. Bir de şu teller ve tel aparatları.